Değerli kardeşlerim, size güzel bir haberim var. Bir süredir Mark Üstat Masonlar Locası'nın kuruluşuna ilişkin duyumlarınız oluyordur. Bu konuda yayınlanan levhalar da var. Bu konudaki bilgi boşluklarını gidermek, varsa sorularınızı yanıtlamak için bir dizi Mark Üstat Masonlar tanıtım toplantısı düzenliyoruz. Bunların ilki 14 Eylül 2023 Perşembe akşamı Ankara'da. İzleyen hafta 21 Eylül 2023 yine bir Perşembe akşamı İstanbul'da ve nihai olarak 28 Eylül 2023 Perşembe akşamı İzmir'de sizlerle bir araya geleceğiz. Eğer markanın yolculuğuna katılmak istiyor ve kendi masonik kariyerinizde mark olmayı düşünüyorsanız elbette Üstad Mason olmanız kaydıyla bu toplantılarda bizlere katılmanızı, en azından kulak misafiri olmanızı çok arzu ediyoruz. Sizlerle birer mark mason olarak kucaklaşmak ve selamlaşmak dileğiyle.